Tamam, geliyorum hemen, geliyorum.
Konuş Orhan. Ne olmuş torunuma?
Vurulmuşlar.
Yasin vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel murselin ala sıratın müstakim.
Yalı Çapkını dizimizin yeni bölümünde Saffet Suna'nın kaçışı ile birlikte arayışlar devam ederken olanlara dayanamayıp intihar ederek dizimize veda edecek. Zaten konuk oyuncu olan Saffet bu bölümde ölerek dizimize veda etmiş olacak. Saffet Ağa ile Nazan da Saffet'in ölümüyle diziden ayrılacaklar. Ama Tarık dizimizde kalmaya devam edecek. Bizler Fuat'ı öldürerek hapse girip kurtulacağımızı düşünsek de öyle bir şey söz konusu olmayacak. Çünkü fragmanda gelen kurşun sesi yanıltıcı olacak. Fuat vurulmayacak. Sadece Asuman'la birlikte dönüşte trafik kazası geçirecekler. Fuat'a da Suna'ya da hiçbir şey olmayacak. Sizler de görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.